Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Takip edenleriniz bilir, birkaç gündür kripto para piyasasında önemli haberler ve gelişmeler var. Ufak ufak bunlardan sizleri haberdar ediyoruz, paylaşımlarını yapıyoruz. Bugünkü video konu başlığımız ise adacoin yani Cardano'nun merakla beklenen Vasilis güncellemesinin tarihi belli oldu ve bu haberler ışığında ADA'nın da piyasa değerinde önemli artışlar oldu. Lütfen videoyu sarmadan dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Cardano geliştiricileri hafta sonu yaptığı açıklamada heyecanla beklenen Vasil Hard Fork için tarihi kesinleştirdi. Bununla birlikte Cardano ağı geçtiğimiz hafta boyunca önemli bir miktarda fon akışına sahne oldu. Cardano geliştiricileri de Twitter üzerinden duyurduğu üzere Vasil güncellemesi 22 Eylül tarihinde gerçekleştirilecek. Diğer yandan son günlerde güncelleme için zemin hazırlanırken bir sorunla karşılaşılmaması ADA'nın piyasa değerinde de önemli bir artışa neden oldu. Hard fork tarihinin açıklanması pozitif fiyatlandırırken ADA'yı son duruma göre Cardano yani ada piyasa değeri Eylül ayında 2 milyar dolarlık fon çekerken değerini 14.6 milyar dolardan 16.7 milyar dolara taşıdı. Bu son talep artışıyla birlikte Cardano Ripple'ı geride bırakarak en büyük 7. kripto para oldu. Ada fiyatı ise geçen hafta boyunca 0.42 dolara kadar geriledikten sonra 0.45 dolar bandında zemin oluşturdu. Hafta sonu işlemlerinde ise güncelleme tarihinin açıklanması olumlu fiyatlandı ve kripto para 0.51 dolara kadar %13'e yakın değer artışı gördü. Bugün ise kar satışlarına maruz kalan kripto para açılıştan bu yana %3,5 düşüşle 0.48 dolara kadar geriledi. Vasil Hard Fork Ethereum'un Merge güncellemesinin ardından gerçekleşecek. Cardano'nun geliştirilmesinde öncü şirket olan iHook güncelleme ile birlikte akıllı sözleşme platformu Platus ve iyileştirmeler görecek. Güncellemenin daha verimli ve daha kararlı blockchain uygulamalarını geliştirmelerine önemli katkı sağlaması bekleniyor arkadaşlar. Sonuç olarak birkaç ertelemenin ardından Cardano'nun Vasil güncellemesinin Ethereum'un Merge güncellemesine yakın bir tarih olan 22 Eylül'de gerçekleşmesine kesin gözüyle bakılıyor arkadaşlar. Bu bilgiler ışığında Cardano'da yakın zamanda güzel yükselişler bekleyebiliriz arkadaşlar ki bir hafta öncesinden güzel yükselişler sergilemeye başladı zaten ada token ve uzun vadede de güzel yükselişler sergileyeceğini ve güzel kazançlar getireceğini öngörebiliriz. Bu ve bunun gibi videolar için lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı, Telegram kanalımızı ve YouTube kanallarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar.